Mahiyetteki önergeler üzerine ikinci söz Sayın Abdullah Koç'un. Buyurun Sayın Koç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biz gerçekten tarihi bir süreçten geçiyoruz. Türkiye'de maalesef bütün kurumlar, yargı organları gerçek anlamda bir baskı altında. Baskıyı çok net bir şekilde hissediyor. Bakın biraz önce haberlerde izledim, haberlere düştü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş hakkında verdiği karar var diyor. Derhal serbest bırakın diyor. Ve avukatları Sulh Ceza Mahkemesi'ne itirazda bulunmuş, itiraz gerekçesine bakın. AİHM kararının hangi başvuruya istinaden hangi suçlara yönelik hangi kapsamda olduğu bilinmediğinden söz konusu kararın hukuken denetimi elverişli olmadığından dolayı bu gerekçeyle karar reddediliyor. Bakın değerli arkadaşlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı Avrupa Sözleşmesi'ne dayanıyor ve bu da anayasaya göre artık bir iç hukuk hükmüdür. Bunun derhal uygulanması gerekiyor. Bakın bütün yetkililer, bütün mahkeme sujeleri hepsi şu anda suç işliyor. Bu çok gerçek anlamda hukukun rafa kaldırdığı bir süreçtir. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Bütün yetkileri burada uyarmak gerekiyor. Anayasa rafa kaldırılıyor ve suç işleniyor. Derhal Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerekiyor. Mahkemenin yapacağı tek şey bir saat içerisinde bu kararı tercüme edip ve gereğini yapması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bir diğer husus, şimdi biz Adalet Komisyonu'nda 2 gün boyu bu kanun teklifini görüştük. Bakın Adalet Komisyonu maalesef, Komisyon Başkanı Sayın Başkan da burada. Bakın kurallara maalesef uymuyor. Neden uymuyor? İç tüzük 36. maddeye göre 48 saat önceden en azından bu kanun teklifinin bize verilmesi gerekiyor ve biz bunun üzerine bir çalışma yapmamız lazım. Bakın bu kanun elimizde tutuşturdu. Bakın saat 10.55, 17.12 Perşembe günü bu kanun bize verildi. Cuma günü de toplantılar yapıldı. Değerli arkadaşlar, eğer Adalet Komisyonu mevcut olan kurallara uymuyorsa siz diğer tarafa artık sizler düşünün. Değerli arkadaşlar, burada diğer önemli bir husus, bakın 626 tane sivil toplum örgütü ve dernek şu anda bu kanuna itiraz ediyor. Ve diğer bir tarafta barolar itiraz ediyor. Bakın milletvekilleri böyle bir kanun çalışması yaptılar. Bir tane sivil toplum örgütünün kapısını çaldılar mı? Bir tanesinin görüşünü aldılar mı? Siz bu kanunu kimin için getiriyorsunuz? Siz bu kanun çalışmasını kimler için getiriyorsunuz? Bakın kara listeye girmemek için yapıyorsunuz. Bu kitle silah, imha silahlarının önlenmesine dair kanun da yine Avrupa'nın, dünyanın başka o gelişmiş olan ülkelerin dayatmasıyla bunu yapıyorsunuz. Ya Allah rızası için bir günde Bu halkın istediğini, bu halkın talep ettiğini ve bu halkın özgürlüğe dair olan taleplerini bir dile getirin. Buna dair bir çalışma yapın, bir kanuni düzenleme yapın ve getirin beraber çalışalım ve bu şekilde bir kanun düzenlemesi yapalım. Bunların hiçbirisi yok değerli arkadaşlar. Bakın hiçbirisi yok. Bu aynı zamanda bakın İçişleri Bakanlığı'na öyle yetkiler tanınıyor ki herhangi bir sebepten dolayı bir sivil toplum kuruluşunun kapısını çalacak, MİT'ten aldığı raporlarla beraber el koyacak, mallarına el koyacak, merkezine baskın yapacak, delil elde edecek, ondan sonra faaliyetlerini dolduracak, sonra da gidip Ağır Ceza Mahkemesi'ne diyecek ki hadi bu kararı tanımla, bu kararla ilgili karar ver. Ben hani ana yiğit diyorlar ya, ana yiğit, baba yiğit bir mahkeme görebilir misiniz ki gelsin bu karara karşı bir karar versin. Bu İçişleri Bakanlığı'na karşı bir karar versin. Bakın önceki konuşmamda da belirttim. İçişleri Bakanı'nın gerçek anlamda yargı üzerinde vesayeti var. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bakın bu vesayete karşı mücadele et. Arkadaşlarımız da belirttiler. Selahattin Demirtaş kararından dolayı sadece konuşmayan, konuşması gereken Adalet Bakanı'dır. Adalet Bakanı da maalesef sus pus şu anda. Bu getirilen kanun değerli arkadaşlar anayasanın 4-5 tane maddesine aykırıdır. Bakın anayasanın 2. maddesine aykırıdır. Anayasanın 10. maddesine aykırıdır. Anayasanın 13. maddesine aykırıdır. 21. maddesine aykırıdır. 33. maddesine aykırıdır. Bütün haklar askıya alınmaktadır bu kanun teklifiyle. Dolayısıyla gelin bir an önce bu kanunu geri çekin. Bakın Türkiye'deki bütün sivil toplum örgütleri bu kanuna karşı. Bütün avukatlar bu kanuna karşı. Gelin bir tarihi bir gerçeklikle yüz yüze kalın. Bakın siz gidiyorsunuz ama bir günde olsa bu halkın, bu halklarının, bu toplumun yararına olabilecek bir kanun düzenlemesi yapın. O kanuni düzenleme de nedir biliyor musunuz? Bu kanunu geri çekmektir. Teşekkür ediyorum.